Koronavirüs salgını nedeniyle fedakarca 24 saat görev yapan sağlık çalışanları bu kez de kan bağışı için bir araya geldi. Kan stoklarının azalması üzerine düzenlenen organizasyonla sağlıkçılar kan bağışında bulundu. Kızılay'ın kan stoklarının azaldığını dile getiren Türk Kızılayı Yeşilyurt Şube Başkanı Doktor Dilek Korkmaz, sağlık çalışanlarından övgüyle bahsetti.
Yaşadığımız pandemi ve Ramazan ayı dolayısıyla kan bağışı ciddi anlamda azalırken devam eden kan ihtiyacı Kızılay'ımızın kan stoklarını azaltmıştır. Daha önce Yeşilyurt Belediye'mizle kan bağışı organizasyonumuzda kan stoklarımızın pandemi nedeniyle azaldığını, bu süreçte kan bağışının önemini vurgulamıştık. Bugün de Yeşilyurt, Türk Kızılayı Yeşilyurt Şubesi ve Hayat Sağlık ve Sosyal Hizmetler Vakfı Malatya Şubesi ile birlikte organizasyonumuz bu dönemde ayrı bir anlam ifade etmektedir. Ulus olarak birçok gelişmiş ülkenin tamamından çok daha iyi yönettiğimiz bir pandemi süreci yaşıyoruz. Bu süreçte fedakarca mesleklerini icra eden sağlık çalışanlarımız cephenin ön safında mücadele verirken bugün hiçbir gerekçeye sığınmaksızın kan bağışı yaparak kan ihtiyacı olan hastalarımıza dikkat çekmekte.
Hayat Sağlık ve Sosyal Hizmetler Vakfı Malatya Şube Başkanı Doçent Doktor Ahmet Selim Özkan ise sağlıkçılar olarak ellerini taşın altına koymak istediklerini ifade etti.
Olan kan ihtiyacından dolayı daha çok sağlıkçılardan oluşan bir vakıf olarak, Hayat Vakfı olarak bu kampanyaya Yeşilyurt, Kızılay Yeşilyurt Şubesi ile beraber destek vermek istedik. Aynı zamanda taşı altına elimizi koymak istedik.
Malatya Eczacılar Odası Başkanı Ebru Sönmez ise bu süreçte hastaların yanında olduklarını ifade ederek sağlıkçılar olarak daha önce de Kızılay'a kan bağışında bulunduklarını hatırlattı.
Sağlık sektörünün bu Covid sürecinde her zaman en ön saflarda çalışmaya çalıştık. Hastalarımıza hep ilaç danışmanlığı olsun ve bu maskeler konusunda da ücretsiz dağıtımları sağladık. Ve her konuda sağlık dediğimizde kan bağışı olsun, ilaç danışmanlığı olsun, her konuda en ön saflarda olduğumuzu göstermek istiyoruz. Onun için biz aslında geçen sene 14 Şubat'ta Malatya Eczacı Odası olarak da Kızılay'a destek amaçlı bir kampanya düzenlemiştik.
Konuşmaların ardından kan bağışında bulunuldu.